Herkese selamlar arkadaşlar, Egoist Pati kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu da karşınızdayım. Bu sefer sevaba girme videosu. Kızıl Pati'yi biliyorsunuz, benim manik. Ona bir güzellik yapmam lazım. Maskaranın son gününe geldik. Artık maskara geldi de geçiyor bile. Alamayanlara gerçekten çok üzüldüm. Onlardan bir tanesi de Kızıl Pati'ydi. Onun hesabına gittik. Bayıldık, sekiz bin dokuz bin U C çıkmadı. Ben de dedim ki yengene bir güzellik yapalım.
Yapalım abi hadi.
Yani bu Ego ben ikilisi neler çıkarttı o yüzden.
Bir dakika, o benim yengem değil. O benim ablam.
Ya <laughs> o senin yengen.
<laughs> Yenge.
<laughs> Arkadaşlar Kızıl'a böyle bir sürpriz yapacağız. Bu videoya like istemiyorum. Abone olmanızı istemiyorum. İçten içe çok istiyorum.
<laughs> Siz atın atın.
Deliriyorum. Ama atın ama ben istemiyorum şunun gibi atın. Ama bu videoda özellikle istediğim bir şey var. Kızıl Pati şu an yüz seksen dokuz bin iki yüz yetmiş ikili gibi bir şey. yüz seksen dokuz bin şu anda.
yetmiş üç oldu.
Sağ ol. Şu an iki yüz bin oldu, sağ olun. İşte bunu istiyorum sizden.
Hayırlı olsun.
Kızıl Pati'yi bu videoyla iki yüz bin yapalım. Şimdi bu videodan önce onun kanalına bir tane video paylaştık. TikTok videoları izledik. Orada maskarayı gördü. <laughs> Bana çıkmamıştı ki diye ağladı. O yüzden şimdi o videoya hemen gidiyorsunuz. Ya da dur bu video bitsin. O videonun altına Ego'dan sana sürpriz yazıyorsunuz. Bir de ona aboneyi çakıyorsunuz. Geliyorsunuz, buraya devam ediyoruz. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi otuz U C var. Gördüğünüz gibi benim her zamanki gibi daimi sponsorum Perdijital. Aga U C alacaksan buradan al. Vallahi bak alıyorsun buradan, tıklıyorsun. Anında hesabını yükleyebiliyorsun. Yok gece olmuş gündüz olmuş gibi dertleriniz yok. Buradan U C satın alacağım. Size de şöyle bir güzellik yapacağım. Açıklamaya ve başa sabitlediğim yoruma bir tane link bırakacağım. O linkten Perdijital'e gidip üye olursanız hemen bak şuradan gösteriyorum size. Böyle liste çıkıyor, tamam mı? Bak hacım bu üye olmuş, bu üye olmuş diye. İçinizden on kişiye Royal Pass ısmarlayacağım on üçüncü sezon özel. Ama sadece üye olduğunuzda değil.
Oo.
Üye olacaksın, bir iki lira bile olsa alışveriş yapacaksın. Yani burada bakıyorum üç lira seksen beş kuruşa otuz yedi U C alıyorsun. üç lira seksen beş kuruşa ben sana Royal Pass ısmarlayacağım belki. Eğer U C alacaksanız dediğim gibi açıklamadaki linkten gidin alın. Ve buradan kayıt olan alışveriş yapan on kişiye Royal Pass ısmarlayacağım. Ne karlık olursa olsun. Ben hemen şuradan bir tane yedi yüz on liralık bayılıyorum. Bu arada yeni sezon geliyor. Bak dolar da artıyor hacım. Ondan sonra yok U C fiyatları zamlandı. Cart curt oldu derseniz beni bilin. Hani şimdiden al U C'ni, Royal Pass'ini hazırla. Yarın da geliyor Royal Pass. Bende bonus bakiye var. Hemen şuradan kullanıyorum. kırk beş kuruş.
kırk beş kuruş önemli önemli.
Çok önemli. <laughs> Bu arada buradan satın aldığınız U C'nin yüzde iki, yani ne kadar para harcarsanız yüzde ikisi cebinize kalıyor.
Yoksa nerede kullanacağız yoksa?
Şimdi ben buradan bunu aldığım için normalde buraya direktman on dört buçuk lira bakiye gelmesi lazım ama bu bakiyeyi bana Perdijital ısmarladığı için orada anladınız. Alışveriş yap, yüzde ikisi de cebine kar kalsın kardeşim. Ben hemen U C'yi yüklüyorum, ondan sonra kutu açalım. Canımcım, ciğercimlerim, gördüğünüz gibi sekiz bin yedi yüz seksen U C'miz de geldi. Hatta ben şöyle yapacağım, çok gaza geldim.
Buyurun.
Ee, bu video yayınlandığında Instagram'ıma bir bakın. Hikayemde Royal Pass ısmarlayabilirim. Yo, bil-, takip edenler biliyor.
B iki.
Şu bir haftadır her gün bir Royal Pass ısmarlıyorum Instagram'ımda. Instagram'ımda şuraya bir yere koydu çato. Şuraya bir yere. Şu köşeye.
Tamam.
Instagram'ımı takip et ki arada böyle Royal Pass çekiliş de yapıyorum. Paso veriyorum zaten Royal Pass'i. Muhabbetimiz de olur. Gel tanışmış oluruz. Şimdi Çato.
Çok konuştuk artık laf yeter.
Artık icraat. Artık icraat Pati.
İcraat zamanı. Beleşi ben bir vuruyorum şuradan.
Buyurun buyurun, beleşleri vuralım.
Gereksiz şeyleri bir harcayalım şuradan.
Hiçbir şey istemiyoruz senden. Senden gram bir şey istemiyoruz kardeşim.
Sen kış kış bir, sen kış kış. Bir tane de klasik.
Hiç.
Şunu da vurayım.
Buyurun.
Çok güzel, çok güzel. Bütün orada yeni sandıklar gelmiş.
Güzel güzel. Yeşil pantolon.
Çok tatlı şeyler var. Elle, ellemek istemiyorum hiçbirini.
Evet, yeni sandık çok güzel bu arada. Dur hiç.
Hemen bir tane vurdum.
Hadi. Aldın çıktı, eziyoruz.
Bu arada videoyu kaparım. Çıkarsa anında çıkar kaparım.
Paraşüt var mıymış?
Ya şu an benim paraşüt umurumda değil.
Sadece maskara.
Ben sadece maskara istiyorum. Bu arada şu barda doldu. Bak maskara geldi lan, şansa bak.
Hadi bakalım. Hadi hayırlı olsun.
Ananı! <laughs>
Aa! Aa, maskara geldi lan. Sen ne ettin?
Video bitti.
<laughs> Ablam çok mutlu olacak.
<laughs> Arkadaşlar Kızıl'ın bu arada bundan haberi yok ve gerçekten biz ona video çektik.
yedi bin.
Kutu açılımı yapmıştık onun kanalında. Hatta şuraya kartını da koyarım. Kızıl ağladı çıkmadı diye. Gözleri doldu böyle. Ama burada laps diye de çıkartmak ya Rabbil Alemin, ne diyeyim ben? E ne yapacağız şimdi?
Ne? <laughs> Abi kaç tane parçası var? Seviye yükseltelim ya da premium'dan he, premium alalım.
Şu an bir parçası var.
Yeni geldi. Premium hediye verelim ona.
Bunu yükselttirmemiz.
Bunu da yükseltebiliriz. Premium da yapabiliriz.
Ya kanka gel. Biz bunu fulllemeye çalışalım. Bakalım.
Ben sana söyleyeyim, sen buzla gidersen
E al bir tane parça çıkarayım ben sana.
hadi hadi çıkar abi. İnan. Her seferinde güzel bir şey buluyorsun yalnız.
Kalkar giderdim bu arada, biliyor musun? <laughs> Kalkar giderdim bu arada.
İki taneyi sen çıkardın zaten.
Tamam, küçük bir bozduk kendimi.
Ben biraz, biraz ben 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 de biraz bir şeyler yapmak istiyorum artık.
Kendimizi bir tık bozduk galiba.
Buraya geldik ab, ablama.
Sen ama direkt onunla açıp bir şov yaptın. Çok mükemmel. Yani şu masrafı çıkar...
<laughs> Ama
Mikrofon kayıtlı açık değil. Ya hemen aklın gider öyle senin.
aa!
Ya şimdi bak aç ne çıktı bak.
Tamam, bir tane daha vurdum. Bir tane daha vurdum. Bak tamam, kızma bana. <laughs> Ho ho.
Klasik yorumumuzu alalım. Klasik yorumumuzu alalım. Çato kovuldunları alabilir miyim? Bir daha dokunursa kovuldun şu an. Zaten kovuldun bu arada.
Bir tane daha vurabilir miyim?
Bir tane daha vur, bir daha görmeyeyim. Gözün görmesin seni.
Tamam tamam. Ay.
Ya sen bir duş mu al? Oğlum iğne deliği kadar. Bak unutuyorsun galiba. Kulak arkan mı kalıyor artık?
Ben benim benim yeteneklerim bitmiş Pati, benim yetenekler bitmiş.
Ne oluyor bilmiyorum ama. Arkadaşlar adam U C'yi bitirdi ya.
Bak bunu bundan çıkartacağım. Bunu, hayır, lütfen.
Bokumu. Hayır.
Abi bak, bu benim şansım.
Hayır. Yürü.
Ben bunu ben fullledim.
Kış.
Bu benim şansım.
Hoş lan. Hoş Allah'ın atı.
Hoş deme, hoş deme.
Hayır. Gördün arkadaş şu an hemen çat, yorumlara çato kovulduğunu alalım.
Ne olur. Hayır yeter. Hep kovuyorsun beni, hep kovuyorsun.
Bu ama bu net kovuldu.
Ama bu sefer kovmayayım.
Bu sefer bunda hiçbir şey çıkartamadın lan. Kaç tane açtın?
Doğru söylüyorsun ama ne yapayım?
Bekle ben ben hallediyorum. Ay, <laughs> ben delireceğim. Oğlum bu ne?
Benim sen ne çıkarttın? Ben kötü şansı attım attım lap diye vurdun.
Ya şu tarafa doğru. Lütfen çıkıp gider misiniz? Küfür etmem ben ama çıkıp gider misiniz?
Dört tane oldu.
Dört, dört parçacığımız oldu.
Dört tane oldu.
Ben şu anda yüzde sekizini de doldurdum. Şimdi bir kötülüğü birazcık atacağım.
Bak. Beşinciyi çıkarttın şu paraşütle.
Şu paraşütü fazlaları size mi versek, ne yapsak?
Ama bak gelmiyor, görüyor musun? Benlik bir sıkıntı yok.
Hayır, bilerek gelmiyor. Ben şu an istemiyorum. Ben şu an boya çıkartmaya çalışıyorum sadece.
Tamam.
Boya, parçacık.
Oo,
Ben çok kötüyüm. Ben ben çok kötüyüm.
Aa yokmuş.
Ben çok kötüyüm Çato. Benim elim ayağım yanıyor. Benim elim ayağım yanıyor.
Abi sen neler yapıyorsun abi?
Allah'ım.
Vurduk.
Hiç bundan bir şey.
Bak.
Ha bana niye gelmedi bunlar hiçbiri? Oğlum ben kendimi açtım da niye hiçbiri çıkmadı?
Sen de kaç bin U C ezdik. Bu ne? Var mıymış?
Yok yok. Aa.
Aa varmış.
Ona o gün de ben çıkartmıştım. O videoda da ben çıkartmıştım.
<laughs> Ne kaldı? Ne kaldı ablama?
Kanka kıyafet kaldı.
Kıyafeti ben çıkartayım. Ne olur.
Bir tane tekli vurayım.
Vur tekli bir tane.
Tekli vur biraz. Biraz tekli vur.
Tamam biraz tekli vuracağım. <laughs> Paraşüt.
Bu paraşütü Kızılay mı dağıtıyor kardeşim? Sen yine kıvama geldin.
Ben ama yükleniyor bende şu an.
Ben sana bugün benim günüm. Sen niye kutu açıyorsun? Ben yok ediyorum ya.
Doğru söylüyorsun. Buyurun, buyurun. Ben, ben kötü şansı emiyorum ben.
Ben yok ederken sen ne burada hadsiz hadsiz hareketler. İzle. Söyle bana ne çıktı?
Ne geldi?
Yalan nasıl şey? Buradan bakıyorum, görüyorum. Ne yalan söylüyorsun? Ha izleyenler de inandı. Belki bir şey çıktı diye. Utanmıyor musun mübarek Ramazan ayında?
İzleyen benle beraber izliyor. Neye inanacak?
Ama belki orada bize baktı.
Hayır ya. O da mı kafasını çevirdi?
Arkadaşlar çatoda kovulduğunu yazar mısınız lütfen?
Ya abi beni.
Gördüğünüz gibi sürekli burun.
Burun.
Bu, burun mu? Burun mu? <laughs>
Bu ha burun burun olan burun bu.
Ben bugün ne yapıyorum böyle ya? Ben deli ettim kendimi.
Bak.
Bir dakika, daha bin beş yüz U C var. Bunu ikinci turunu bir dolduracağım önce, bekle.
Oo güzel taktik. Ama bak ben askerliğimi kötü şans olarak yaptım Pati. Bak kötü şansı ben atıyorum, sen vuruyorsun.
Bekle. Bundan bir şey çıkmayacak, dur. Dur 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 bak şimdi.
Bunu al.
sekiz yüz U C. Bu iki tur doldu.
Evet. Evet.
Önce geliyorum ben maskarayı bir tık yükseltiyorum.
Hemen maskara.
Hemen şimdi oyun diyor ki ulan maskaram var da artık hani yükseltmiyorsun kardeşim, niye verelim sana diyor.
Yani ben sana niye vereyim ki diyor. Sen diyor para yatırmıyorsun diyor.
Olay bu, olay bu. Bak şimdi gel buz yarını mı yükseltsek lan acaba? Bu, bu da tatlı oluyor ha.
Bence maskara. Ablam bizi döver bilirsin değil mi?
<laughs> Sürprizimizi beğenmeyip döver bizi.
Net döver bu arada.
Dur tamam.
Yapacağınız sürprize diye mi döver?
<laughs> Tamam bak çok ne oluyor lan bir ama yani gerçekten şu videoyu sabote etmek için her şeyi yapıyorsun ya.
<laughs> Bir hacker geldi sandım değil mi? Bir ılık ılık.
Ha ablan öğrendi geldi sandım ya. Bizim bir seviye daha yükseltmemiz lazım onun için bir parçacığa ihtiyacımız var.
Böyle olsun, bu çok güzel ya. Ben hemen çıkartayım mı sana bir parçacık bir tane?
Ya senin şu an itibariyle şu mouse'dan en uzak mesafe, sosyal mesafe çarpı iki istiyorum ben senden şu anda. Arkadaşlar bence bu kadar kaliteli şansın üzerine bir like atmışsındır, bir de abone ol da bir buçuk milyon olak.
<laughs>
Şimdi ya şöyle bir tane tekli.
Buyurun.
Bir tane daha tekli.
Bir tane ben vurayım.
Ya sen ko ya sen sarı sayfalarda
Ya. Ama ben kötü şans kötü şans emiciyim ben.
Bey, buyurun part time, kariyer noktalar, yeni bir iş var. Bunlarla ilgilenelim. Sizi bunlar artık açtı. Ekipten kovuldunuz artık. Bir tane daha bundan açıyorum.
Ya. Öyle mi? <laughs> Kovulmuş muyum?
Kovulmuşsun, hayırlı olsun.
<laughs>
Efendim bir tane daha bundan çıkarsa ben artık kendimi deli ederim ama hep boya çıkacak.
Hazır mısın boya?
Bak, ver çıkartayım bak. Maskara çıkartacağım.
Çıkmazsa,
Tamam, çıkmazsa.
çıkarsa kanalını açıklamaya koymuyorum. Bu video Kızıl'ın. Kızıl'ın kanalını açıklamaya koydum. Ona gidip abone olmayı unutmayın.
Evet, ablamı koyun. Tamam.
Sonra hiçbir şey yok. Yürü.
Ama ben çıkartacaktım.
Ya dokunmadın işte.
Aa, ne oldu bak.
Sana dedim bir kere şuna tıklasan neler çıkartacaksın.
Evet, kovuldum.
Ya çok bozdu arkadaşlar kendini.
Yine kovuldum. Bunu ben vurayım. Onu hayatta vermezsin ki, yanlış. Özür dilerim. Buyurun.
Hayır, çıkmazsa seni dövmek için bahanem olur. Buyurun.
Hayır yok. <laughs> Hayır, hayır.
Buyurun.
Tamam, sen çıkartırsın abim, aslan abim.
Buyurun. Bak. Şu an yoruma şunu yazıyorsunuz. Keşke Çato açsaydı ya da iyi ki sen açtın ama ne çıktığına bakmadan. Sonra bana bir şey çıkmazsa keşke Çato yapmayın. Direktman yazı, yazın hemen. Bekliyorum. Ya, yazmışlardır değil mi şu anda?
Ben ben yazacağım ki.
bir, iki, üç, dört, beş. Ya o, o, o kadar da yazmışlardır.
Ya yazdı yazdı yazdı, tamam yazdı.
Allah'ım. Bir, bu, bir M dört daha çıkarsa bir seviye daha yükseltiyoruz. Hadi Kızıl'a büyük sürpriz.
Huu, sen ne ettin?
Abi. Ben ben inanılmaz buyurun.
Buyurun.
Buyurun getirin efendim topu.
Hayır hayır bulamayız.
Yani buyurun. Arkadaşlar siz de koronaya bak, koronanın dönemi geçti diye düşünmeyin. Hala korona devam ediyor.
Evet, sakın.
Aman dikkat edin, ben de şunu bir yükselteyim.
<laughs>
<laughs> Allah'ım. Allah'ım Allah'ım. Kızıl bu hesabı ne zaman görsün?
Ne?
Canlı yayında mı görsün acaba?
Canlı yayında görse.
Bu arada biliyorsunuz Facebook'ta Kızıl'da benle canlı yayın yapıyoruz. Facebook linkimizde işte Facebook G G işte Egoist Pati, onun da Kızıl Pati Y T. Canlı yayında görür bu akşam, ona da bir sürpriz olmuş olur. Hadi Allah'ım bismillah. Nerede oluşum? Geliyor.
Ben de istiyorum bunu.
Gönlümün efendisi geliyor. Buna basınca ne oluyor?
Biz senin senin hala birinci seviye farkında mısın?
Evet ya, benimki.
<laughs>
Burada da iki de ona yazarız.
Aha, iki tane beleş geldi. Evet, onu ezerim. O bizim hakkımız.
Ulan hemen konudan sapıyoruz. Bak bu şurada yükselttik bunu.
<laughs> biz biz de böyle, biz de böyle hemen o çok mükemmel ya.
Ama çok tatlı oldu. Sırada da öldürme mesajı varmış. O, ona artık bütçem yetmedi kızılım. Onu da idare edersin. Bu videoyu izlediğinde de
Yok mu ablama bir hediye daha?
alttan bak. Yaptım mı? Baktın mı?
Hayır.
Ee, şey. Nerede sandık? <laughs>
Aa, yetmiş dört tane bir şeyler var ablamda.
Aa, bir sürü de parça biriktirdik değil mi biz? Tamam, iki tane premium.
Oo.
Arkadaşlar biz deli dehşet bir şey yapıyoruz şu anda var ya.
Hemen.
Of, yedi tane de klasik sandık açacağız.
Oo, yedi klasiğimiz tamam.
Şuna ez abi. Hoppa.
İki tane vardı. Güzel.
Şunu da ez abi.
üç.
Olur. Olur olur, hiç sıkıntı yok.
Olur olur.
Burada başka bir şey kaldı mı?
sekiz olmuş kremi.
Tamam, ver yansın o zaman.
Of, hadi. Bunlar benim için beleş ya.
Bu, hadi al sen beleş seversin, yürü.
Hadi bakayım. Hadi aslan parçası.
Bu arada per dijital linki açıklamalarda bak, ona da tıklayıp katılmayı unutmayın ki bedavadan kapın şu Royal Pass'leri.
Yeşil gömlek. Yeşil. Ablam deri ceket sever. Deri mont sever. Gümüş parça en sevdiği ablamın.
Bata bayılır.
Bu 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 grafitiye hasta kendisi.
Sen az önceki iş ilanlarına baktın mı?
<laughs> Baktım.
Şu hoşuna gitmiş gibi.
Oo, en sevdiği pati şortu.
Bu kısa, ben bunu giydirmem. Ben de sert erkeğim ben.
Aa, ama ama bunu sana almış.
Ha, Allah razı olsun.
Var ki. Ne yükseliyorsun? Ha neyin şovu? Neyin şovu yani, anladın mı? Neye yükseliyorsun yani?
Züğürt tesellisi, züğürt, züğürt.
Hayır, mutlu olacaksan şuna mutlu ol.
Aa! Sen ne yapıyorsun lan?
<laughs>
Sen ne yapıyorsun oğlum? Bak, bak ben bütün mal varlığımı, servetimi şu an bak hemen ucu alıyorum bak.
Allah.
Bana da kutu açılımı yapıyoruz. Kurban olayım sana. Bana kutu açılımı yapalım. Lütfen. Sana da yapalım.
Arkadaşlar video bitti, ben çok kötü oldum.
Hepsini.
Video bitti. on U C'de yok mu peki?
Bak. Hayır. Bak.
Kalkar giderim.
Ölürüm. Bak.
Kalkar giderim.
Ölürüm ki. Ha.
Ay gelmesin ne olur, yeter artık gelmesin.
Bak.
Biz gidiyoruz arkadaşlar.
Ölürdüm. Ölürdüm.
Kızılay'da bir sürpriz yapalım. Dediğim gibi on iki yüz bin abone yapmamız lazım. Bu videoyu izleyen on bin tane sağlam izleyiciye, dosta ihtiyacım var. Hadi koşun Kızıl'a abone olun ve onu da bir on bin abone yapalım. Ay tövbe. iki yüz bin abone yapalım. İzlediğin için teşekkür ederim. Başka videolarda tekrar görüşmek dileğiyle. Kendine çok ama çok iyi davran. Aram ne güzel oldu. Bay bay.
Bye bye.